Selam gençler, nasıl geçiyor günleriniz? Gerçi grupta sürekli konuşuyoruz biz ama biraz da buradan konuşalım istiyorum. Haftaya canlı derslerimiz olacak sizinle. Canlı canlı hepinizi göre göre birazcık ilerleyeceğiz. Özledik çünkü birbirimizi çok. Sizi görerek ders yapmayı özledim. Böyle boş duvarlara <laughs> konuşuyorum. Şimdi bugün sizinle Nisan ayının örnek sorularını çözmek istiyorum. Güzel sorular, ben çok beğendim açıkçası. Yani bu Şubat'tan itibaren gelen sorular tarzına ağırlık verilmiş. Demek ki sınavda yine bu tarz çıkacak. Bakın şurada ortak ilgi alanları bulma sorularımız vardı ya. Onlarla ağırlıklı gitmişler arkadaşlar. Sınavda da bu tarz gelir diye düşünüyorum. Çok fazla üzerinde duruluyor çünkü. Hemen başlayacağım ben. <clears throat> Sarah ve oğlu var. Hemen okuyalım. Sarah likes comedy films and science fiction. Sci-fi. Çizelim. Komedi ve sci-fi. <clears throat> Bu altın çizdiklerimi eşitleyeceğiz arkadaşlar. However, she finds dramas unbearable. Ama dramayı nasıl buluyor? Katlanılmaz buluyor. Dramayı sevmiyoruz. Her 14-year-old son Tim, 14 yaşındaki oğlu. Yaş önemli arkadaşlar. Burada belirtiyorsa bizim için önemli. 14 yaşındaki oğlu is fond of watching action movies and comedies. Aksiyon filmlerine ve komedilere düşkün. Ortak hangisi? Komedi. Demek ki biz ortak bir sinemaya gideceklerse komedi üzerinde durabiliriz. He also thinks science fiction movies are interesting. Bir ortak daha geldi. O da ne? Sci-fi'lar. Bilim kurgular. Çünkü ilginç buluyor onları, yani olumsuz bir durumu yok. Sarah wants to go to the cinema on Sunday morning. Sunday morning bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü şurada morning'in üzerinde duracağız saatlerde. AM'lere, PM'lere dikkat edeceğiz. AM'ler morning, PM'ler afternoon olarak ele alacağız, unutmayın. She wants to find a movie that is appropriate for both of their preferences. Uygun, kendi tercihlerine uygunu bulacağız. Hemen bakalım. Hangisi onlar için uygun? Sarah ve Tim için, oğlu Tim için uygun. Ridiculous Man'le başlayalım. Comedy. Önce şuna bakalım. Olmayanları bir eleyelim. Drama. Dramayı Sarah sevmiyordu. Eledik. Action. Tim seviyor ama Sarah sevmiyor. Eledik. O zaman biz Impressive Life ve neyi? Last Two Hours'ı eliyoruz. Ya Out of the World olacak cevabımız ya Ridiculous Man olacak. Hemen bakalım. Comedy, science fiction. İkisi de ikisinin tercihlerine uygun. Yaş uygun mu? Uygun. Çünkü çocuk 14 yaşında, 10 yaş ve üzeri, 6 yaş ve üzeri ikisine de uyuyor.
Saatler önemli. Çünkü dedik ki on Sunday morning. Sunday morning pazar sabahı. Şimdi burada Ridiculous Man'de pazar sabahı var mı? Evet var. Sabah saat 10.30'da. Ama Out of the World'a baktığımızda sabah var mı? Hayır, öğleden sonra seansları var. Biri öğleden sonra 4'te, biri de 11'de, yani akşam 11'de. Bunu da eledik o zaman. Out of the World tercih olarak uyuyor ama saat olarak uymuyor. Cevabımız ne oldu? Cevabımız Adana oldu. Bakın ilk önce en olmayanları eledik. Sonra seçeneklere oldu oldu ama olmayan bir kısım vardı. Oradan eledik. Cevabımıza bir seçenek kaldı. O da Adana. Yine böyle bir eşleştirme sorusu tarzında. Alice, David, Mary and Tom are planning different free time activities for this week. Bu haftalık bir boş zaman aktivitesi düzenliyorlar. Şimdi önce soruya bakalım. Soruyu anlamak çok önemli. According to the information above, who is not planning an activity for the weekend? Kim hafta sonu için bir aktivite planlamıyor? O zaman biz hafta içi aktivite yapacakları bulacağız. Weekdays'leri bulacağız. Onu da nereden bulacağız? Bakın pazartesi, perşembe, cumartesi, pazar. Bir iki tane weekday var. İki tane weekend var. Burada da aktivitelerimiz var. Alice is going to go to cinema with her friends. Sinema, movie. Hemen bakalım hangi günmüş. Baktık baktık, watching movie hangi gün? Sunday, pazar günü. Bize soruyor ki hafta sonu olmayanları soruyor. O zaman Alice hafta sonu. Alice şıkları bir eledik. Alice olmuyor çünkü. Şuraya baktığımızda Tom kesinlikle hafta içi, onu biliyoruz artık. Mary mi David mi? Yine de bakalım. Tom is going to go to the coffee with his buddies. Arkadaşlarıyla kafeye gidecek. Hemen bakıyoruz. Hangi gün? Perşembe günü arkadaşlarla buluşma. Evet, Tom gidecek. Hafta içi bir de. O zaman ilk seçeneğimiz Tom. İkincisi, David is going to ride a bike in the morning. Sabah bisiklet sürecek. Bisiklet sürme, cycling değil mi? Riding a bike eşittir cycling'ti. Hangi gün? Saturday, cumartesi günü, hafta sonu. O zaman David de hafta sonu için bir şey planlıyor mu? Planlıyor. O zaman cevabımız C de olamaz. Ne kaldı? B kaldı. Burada da Mary is going to play bowling after school. Okuldan sonra bowling oynayacak. Pazartesi gününü almış. Zaten okuldan sonra dediği için de hafta içine geliyor. Çünkü hafta sonu okul olmayacağını bildiğimiz için. Bir de doing sports, bowling almış. Cevabımız B olacak. Mary ve Tom are not planning an activity for the weekend. Hafta sonu için bir etkinlik planlamıyorlar. Bunların etkinliği hafta içi. Geldik.
According to the information above, which of the following is the most appropriate menu for Tom? Yine seçenekler arasından eleye eleye Tom için en uygun yemeği seçeceğiz. Yemek menüsünü seçeceğiz. Bir okuyalım. Sam invites his friend Tom to dinner. He wants to prepare meals according to Tom's preferences. Tom'un tercihlerine göre bir yemek hazırlamak istiyor. Özel bir yemek hazırlamak istiyor. İşte burada birazcık bilgiler vermiş. Tom prefers meat to fish. Tom neyi tercih ediyor? Eti balığa tercih ediyor. Yani balık istemiyor. O zaman hemen biz şuradan C seçeneğini eledik mi? Eledik. Çünkü balık var. Direkt eliyoruz. Devam edelim. He dislikes green vegetables. Yeşil sebzelerden nefret eder. Burada parsley soup var. Parsley tamamen yeşil bir sebze. Bunu da eledik. He isn't keen on cold dessert. Soğuk tatlılara düşkün değil diyor. Sevmiyor diyor. He dislikes cold dessert. Soğuk tatlıları sevmiyor. Burada ice cream var. Dondurma var. Soğuk tatlının babası. Bunu da eledik. Geriye ne kaldı? Direkt bakın 3 bilgiyle tık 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 şıkları eledik. Geriye D seçeneği kaldı. Tomato soup, domates çorbası, steak, et. Burada eti tercih ediyor dedik. Hot cacao rolls, sıcak kakao topları. Zaten soğuk sevmiyordu. Burada bir de hot'ı belirtmiş, bizim gözümüze sokmuş gayet açık bir şekilde. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Yani şöyle baktığımızda her cümlede, her maddede bir bir eleyerek gittiğimizde zaten A, B, C direkt gitmiş oldu. Cevabımız geriye D kaldı. Devam ediyorum. Şimdi according to the result of the survey, which of the following is correct? Doğru olanı bulacağız. Önce bunu bir bilelim. Sonra Mr. Black asked 100 students about their mobile phone usage habits. Here are the results. 100 öğrencisine sormuş. Cep telefonu kullanma alışkanlıklarını sormuş. Biz de onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. More than half of the students use it to keep in touch with their friends. Öğrencilerin yarısından fazlası ne için kullanıyormuş? Keep in touch, yani communication için. Beyaz communication olacak. Yarıdan fazlası, 100 öğrenciye sormuş. Yarısı 50. 50'den fazla olacak. O zaman şuraya baktığımızda %45 ile D'yi önce bir eledik. Bura %55, %65, %60. More than half'ı tamamlıyor. Devam edelim. The number of the students who use mobile phones to find article related to their lessons. Bakın şurası komple bizim <laughs> öznemiz. Diyor ki Doing research yapmak için, dersleriyle ilgili article'ları, makaleleri bulmak için cep telefonlarını kullanan öğrencilerin sayısı is less than the others, all others. Diğer kalan hepsinden daha az. O zaman doing research bu pembeler diğerlerinden daha az olanı bulacağız. C'den başlayalım. Az mı? Az. Burada az mı B'de? Hayır, burada %10, %10. Burada %15. %10'dan düşük olması lazım. Diğer hepsinden az olması lazım. Eledik. %60'dan az, %15'lerden de az. Cevabımız ya A olacak ya C olacak. Son madde bizi cevaba götürecek. Playing online games using mobile phones is as popular. Oops. I'm sorry. Let me clean it. Diyor ki arkadaşlar, buraya hemen bir virgül atıyorum. Şimdi more than fazla, değil mi? Less than az. Bir kıyaslama, karşılaştırma yapıyoruz ama eşitlik yok. Eğer as as kullanıyorsak ne vardı bunda? Bir eşitlik vardı arkadaşlar. As fast as. I can run as fast as you. Senin kadar hızlı koşabilirim. Yani sen benden hızlı koşamazsın. Ben senden hızlı koşamam. Bizim hızımız eşit. Ya da I am as popular as Tarkan. Tarkan kadar popülerim. Tarkan benden daha meşhur, popüler değil. Ya da ben ondan daha az, daha fazla popüler değilim. Eşitliğimiz var. O zaman as popular as buying things from the internet'te fun ve online shopping'in yüzdeleri as popular as dediği için eşit olmak zorunda. Ne kalmıştı geriye? A ve C kalmıştı. Şurası tamamdı. Şurası da tamamdı. Burada da şurası tamamdı. Şurası tamamdı. Ama şurada şu ikisinin çizgiler ve sarının eşit olması lazım. C'ye bakıyorum. Biri %10, biri %30. Eşitlik var mı? Hayır, yok. Ama burada ikisi de kaç, kaça kaç? %15, %15. Eşitlik var mı? Var. As popular as dediğimizde işte eşitliğe baktığımızda cevabımız ne oldu? Adana oldu. Yine madde madde giderek ne yaptık? Eleye eleye şıkkımızı, doğru şıkkımızı bulduk. Lütfen tek gidiş yönteminiz bu olsun arkadaşlar. Direkt çünkü garanti cevaba gidiyoruz. Cevabımız A. Geldik. Which of the following does not have an answer? Cevabı olmayan soruyu bulacağız. Bir bakalım. Online games are very popular among young people. Lots of children are becoming addicted to the internet and online games. They play online games on their tablets and or smartphones. These children spend from 6 to 10 hours online and they rarely have face-to-face communication with their families. Altını çizdiklerim önemli, o yüzden çiziyorum. Some of them refuse to go to school because they want to stay at home and play games. Parents are not happy about their children. Ne diyor? Online oyun bağımlıları. Neyse ki bizim Grubumuzda yok böyle öğrenciler, değil mi? <laughs> Online oyun bağımlıları, online oyunlar şu anda çok popüler gençler arasında ve birçoğu da buna ne olmaya başladı artık? Bağımlı olmaya başladı. Tablet veya akıllı telefonları aracılığıyla oynuyorlar ve günde 6 ile 10 saat arası geçiriyorlar. Bu yüzden de arkada aileleriyle çok az face to face, yüz yüze iletişime giriyorlar. Hatta bazıları online oyunu oynamak için ne yapıyor? Okula gitmeyi reddediyor. Aileleri bu durumdan hiç memnun değil, hiç mutlu değil. Hemen bakalım hangisinin cevabı yok. What kind of devices can children use to play online games? Online games oynarken ne tarz cihazları kullanıyorlar? Tablet ve akıllı telefon. Cevap var mı? Var. How much time do the addicted children spend online? Kaç saat harcıyorlar? Ne kadar zaman harcıyorlar? 6 ile 10 saat arası. Cevap var mı? Var. What are the reasons for online game addiction? Online oyun bağımlılığının sebepleri neler? Bize sebepten bahsetti mi? Şey dedi mi bize, çocuklar online oyunlara bağımlılar çünkü diye bir şey açıkladı mı? Biz neden bağımlı bu çocuklar bilmiyoruz. How do parents feel about their children's habits? Çocukların bu davranışı karşısında aileler nasıl düşünüyor? Hisleri neler? They are not happy, they are sad. Hislerini verdi mi? Verdi. Bize neyi vermedi? Sebeplerini vermedi arkadaşlar. Online oyun bağımlılığının sebepleri ne? Henüz bilmiyoruz biz. O yüzden cevabımız C. Bize de soruda neyi soruyor? Hangisinin cevabı yoktur diyor. Cevabımız Ceyhan olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, haftaya canlı derslerimiz olacak. Sizinle paylaşılacak günleri ve saatleri. Tam olarak yoklama alacağım o gün. Tam olarak hepinizi bekliyorum. Nisan ayının sorularını ben çok beğendim. Yine siz bunu dinlerken aklınıza takılan bir nokta, bir durum ya da anlayamadığınız bir yer varsa lütfen WhatsApp grubumuzdan bana anında geri dönüş yapın. Sizleri çok özledim, çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Bye bye.